Ordu-Samsun arasında yolcu taşımacılığı yapan bir araçta yaşananlar bu kadar da olmaz dedirttirdi. İddialara göre aracın içerisinde para toplayan sarhoş şoför yolcuları canından bezdirdi. Gözlerinize inanamayacağınız o skandal görüntüler geliyor şimdi ekranlara.
Arkadaşımız yok. Abiciğim buyur inecek misiniz? Ne yapacaksınız hanımefendi? Varsa dönmeyeyim hanımefendi. Ben neden oturayım? Oturmak isterseniz ben size paranızı
Bu skandal görüntüler bir yolcu otobüsünde çekildi.
olsun. Allah, Allah ne derse işinde gücünde değilim abla. Bu dünyada koskoca.
Ordu-Samsun arasında yolcu taşımacılığı yapan bir firmaya ait olan aracın içinde kayda alınan bu görüntüler bu kadar da olmaz dedirtti.
Herkese yanımı hayatı adama devam ediyor muyuz şu anda? İnecek var mı burada? Yok, devam et. Ne bekliyorsun oğlum o zaman? Sana orayı.
İddialara göre görüntülerde sarhoş olan ve ayakta durmakta zorlanan şoför yolculardan para topluyor. Bu esnada kendisine hakim olamayan bu kişi saygı kantarının topuzunu kaçırıyor.
Saat beş böyle ya. Yat tamamında ya. Bir de geçit ya. Başkanı başkanı.
Yolcularla saygısızca bir diyalog içine giren bu kişi diğer şoföre de ağzına ne gelirse söylüyor.
Söylesene oğlum. Bu akşam bu arada. Nereden ya? Söyle. Nereye? Hemen niye verin? Nereye gideceksin bu araba? Ya ben, ben geldi. Bir kere tut kendini, ne oldu?
Yolcuların inmek istemeleri üzerine daha da sinirlenen şoför o kadar kendinde değil. Bir kızıyor, bir şarkı söylemeye çalışıyor.
Ben yanlışsam, ben yanlışsam, ben yanlışsam, ben Allah, Allah benim.
Panik yapma be.
Ha, affedersin. Şaka, anacığım.
Elindeki paraları da yolcuların üstüne saçan şahıs yolcular araçtan inerken dahi tuhaf hareketlerine devam ediyor.
Dur.